Nenad Bjelica'nın teknik direktörlüğü döneminde Bruno Petkovic, Trabzonspor'a çok yakındı. Ancak transfer gerçekleşmedi. Hırvat golcünün İspanya Ligi takımlarından Deportivo Alaves'e imza atmaya çok yakın olduğu iddia edildi. AS gazetesine göre, Alaves'in deneyimli Hırvat forvetle anlaşmasını açıklaması an meselesi. 30 yaşındaki forvet 279 resmi maçta 88 gol atıp 61 gol pası verdiği Dinamo Zagreb'den ayrıldı. KIKENIN yerini alacak Balkan asıllı oyuncu sözleşmesi sona erdikten sonra İspanya'ya gitmeye karar veren forvet Kike Garcia'nın yerine geçecek. Petkovic'in gelişi geçen sezon neredeyse hiç forma şansı bulamayan Asier Villalibre'nin takımdan ayrılmasına yol açabilir.